Arkadaşlar merhaba, Smartgo Multimedya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tanıtacağımız aracımız Renault Taliant iki bin yirmi dört model bir araç. on inç çerçeveyle tablet uygulaması gerçekleştirdik arkadaşlar aracımıza. Orijinal U S B yerleri de aktif olarak çalışır vaziyette. Soket yapılarında herhangi bir şekilde kesip biçme olmadan direkt birbirine uyumlu şekilde uygulaması gerçekleştirildi. Cihazımız Android arkadaşlar. Şöyle hakkında bölümüne baktığımızda A elli beş dört çekirdek işlemci olan modeli tercih etti müşterimiz. dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızalı, Android on üç sürüme sahip. Q L E D ekran, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi ekran çözünürlüğümüz var arkadaşlar. Cihazımız Bluetooth üzerinden çalışan kablosuz bir şekilde CarPlay ve Android Auto desteklerini de gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bağladığınızda kablosuz bir şekilde çalışıyor. Cihazımızın ana menüsüne baktığımızda radyo menümüz var arkadaşlar.
Devam edelim. İstanbul'dan muhasebeyle ilgileniyor kendisi.
Radyomuzu açmışken de şöyle direksiyon kumandalarının aktif vaziyette olduğunu göstermiş olalım.
Çınar. Aa, ilk defa verdi ya.
Kanal arama, değiştirme, ses açma, kapatma tuşlarımız aktif vaziyetinde çalışmakta arkadaşlar. Şöyle kısalım. Devam edecek olursak arkadaşlar, Google haritalara bağlı olan internet canlı trafik haritamız var. CarPlay ve Android Auto'yu az önce bahsetmiştim. U S B'mizin içerisindeki müzik ve videolara uluş-, ulaşmak için gerekli olan ikonlarımız da burada arkadaşlar. Şöyle U S B'mizin içindeki bir videoyu açalım. Şöyle gördüğünüz üzere dört K çözünürlük dair bütün video formatlarını M P beş, A V I formatlarının hepsini takılmadan kesintisiz oynatabiliyor arkadaşlar. Devam edecek olursak hemen alt tarafımızda Bluetooth ikonumuz var arkadaşlar. Telefonumuzu eşleştirdiğimizde cihazın üzerindeki mikrofon sayesinde sesimizi alıyor. Bunun yanı sıra araç hoparlörlerinden karşı tarafın sesini duyabiliyoruz. Bu Bluetooth teknolojisi sayesinde aynı zamanda telefonumuzdaki Spotify ya da YouTube müzik gibi uygulamalardan da müziklerimizi araç hoparlörlerine aktarabiliyoruz. Uygulamalar menüsüne şöyle bir göz atalım. Müzik, radyo, Bluetooth müzik ve telefon ikonlarımız burada da mevcut arkadaşlar. Ayarlarını yapabiliyoruz ve buradan izleyip görebiliyoruz. Bunun yanı sıra A U X menümüz var arkadaşlar. Bunun yanı sıra ikinci sayfasına geçtiğimizde to-, U S B'mizin içerisindeki klasörlerimize ulaşmak üzere dosya yöneticimiz var. Bunun yanı sıra equalizer'ımız var arkadaşlar. Ses ayarlarımızı buradan gerçekleştirebiliyoruz. Sağ sol ayarlarını yapabiliyoruz. Cihazımızı internete bağladığımızda, yani mobil veri paylaştığımızda Google Chrome'dan Android işlemleri gerçekleştirip surf yapabiliyoruz. Play Store'dan istediğimiz uygulamayı indirip kullanabiliyoruz.
Başlangıçta da tarif ettiğim üzere Google haritalar canlı trafiği gösterir diye tarif etmiştim size. İnternete bağladığınızda bu haritalarınız aktif vaziyete geçecektir. Bunun yanı sıra cihazımızda G P S antenimiz de var ve iGO navigasyonu biz yükledik. Bunun sayesinde tüm Türkiye haritasını ücretsiz bir şekilde çevrim dışı olarak kullanabileceksiniz. Cihazımızın hızından da konumlanmasının ne kadar kısa sürede olduğunu buradan da görebilirsiniz. Bunun yanı sıra arkadaşlar YouTube uygulamamız var. Videolarınızı buradan izleyebilirsiniz. Çoklu tema yöneticisinden arayüzleri istediğiniz on beş çeşit arayüzden bir tanesini tercih edebilirsiniz. Açılıştaki Renault logosuyla açılmasını isterseniz logo ayarlarımızı da buradan gerçekleştiriyoruz. CarPlay ve Android Auto'nun bağlantı ayarlarını da bu menümüzden gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Cihazımıza geri görüş kamerası da kutunun içerisinden çıkıyor. Bunun da bağlantılarını gerçekleştirdik. Şu şekilde arkadaşlar arka tarafa kolay park imkanını kılavuz çizgileriyle beraber bizlere sunuyor arkadaşlar. Eğer araçta orijinal park sensörü olmuş olsaydı onun da ikonlarını burada canlı olarak görecektik arkadaşlar. Cihazla ilgili ayrıntılı fiyat bilgisi almak için bize ulaşabileceğiniz telefon numarası sıfır beş yüz otuz üç beş yüz seksen iki otuz altı seksen dokuz. Yerinde görmek ya da montaj hizmetini almak isteyen müşterilerimiz için Google haritalarda Smartgo Multimedya yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.